Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün rekabet videosu çekeceğiz.
Bomba bölgelerini koru.
Ekiple girdik. Ekip muhteşem.
Ah be vallahi şu logoyu özledim biliyor
Kemal var yanımızda. Geveze Ali Osman var.
musun?
Şadi var.
Gelsene oğlum.
Üstün Eren var.
Abi biliyorsun niye olmadığımı biliyorsun, hala gel diyorsun ya.
Oğlum almayacaklar ki.
Bağlantı. Canaz.
Kutuda.
Nerede?
Kutu.
B yolu kaçtı. B yolu kaçtı.
Aynen biri bayağı kaçtı. Diğeri rampa kutuydu kanka.
Kehribar setli Tommy bakalım ne yapacak.
Adra ses açsana, altta ses açıl abi. Şarkı.
Ben kapattım.
Shift bas da kasayım.
Kanka sen bende kal Kemal. Şuradan bir tek mermim var la, vallahi var ha.
Biri B'de.
Biri mitte.
Diğeri de midde galiba. Tamam bu şak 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 bu.
Mid mi abi?
En son B yolu kaçıyordu abi, dikkat et.
Helal.
Helal.
Zula kazandı.
Eyvallah.
Helal ki, helal ki. Ben şu
Bomba bölgelerini koru.
Abi benim bombamı atsana, midden açılayım bir el.
Nereden?
midden bakanı vurayım ya.
B'den açılıyorum ben de, yürü.
Yedi kanka. Helalsin. 3.5'a bomba geldi. Mid'e bomba geldi. Gelmeye de devam ediyor. Connector var.
Tek çaldın ya.
Connector.
İki kişi.
Helal.
Zula kazandı.
Bu arada vallahi direkt tek atmıştım ha bu el.
Bomba bölgelerini koru.
Abi ben de şarkıyı son ses açtım, duymuyorum sizi, haberiniz olsun.
Evlat bundan bize ne?
Abi biri bağlantı sol pusuyor, biri kendi bağlantı pusuyor. Öyle bir teşko yemedim ben ha hiç. Kemal sen de oğlum o. Midbank. Midbank abi bir can.
B yol döndü. B yol döndü Yiğit abi.
Neyse ben şarkı dinliyorum.
Çöpte.
Çöpte çöpte. Kaçıyor, B'ye kaçıyor.
Nereye gidiyor?
B'ye gitti, B'ye gitti.
B. Yo mid. Shift bas abi.
Oğlum B'ye gitti adam ya.
B. B yolundan verdi. Son ses de geri dönüyormuş gibi aldım sanki. Aynen B'de ya.
Şimdi geri dön.
Garanti. Çok vurdum.
O adam geri dönecek şimdi.
Ya senin ben oyunculuğunu böyle bir şey yok ya.
Gladio kazandı.
Yatmış.
Bomba bölgelerini koru.
B'nin içine girmiş yumurtluyor ya. Ben de hala geçecek. Ah ulan ah.
B1, 2.
B boş.
Mid, taş balkon, taş balkon. Karalardan biri B'ye dönüyordu.
2-3 hit yedi benden.
2 kişi.
Kal abi orada.
Sağında lan.
Helal.
Zula kazandı.
Helal.
Görmedim vallahi yatmış oraya.
Bomba bölgelerini koru.
O da oraya yumurtluyor herhalde.
2-3 hit benden yiyor.
B'ye yakınım, B'ye gidiyor.
İkinci mite de oyuna alabilir. Yeşil eve dikkat. Var. Mid yedi. Boiler girdi. Boiler girdi. Hadi çıkar buradaki yerden.
Bağlantı girdi.
Benim oğlum benim, sakin.
Bağlantı karı var, stok karı. Öldü. Boka baktınız mı?
Hı hı.
Eren kırmızı evden misin?
B'de ses var.
Abi yakın oğlum.
Kırmızı evdelerdir ya.
Aynen. Galiba yok Kaiser'miş ses veren. Yok çukuruna bir bakacağım
Nerede bu ya?
Bomba kuruldu.
kanka.
Nere?
Al.
A mı? A. Pite dikkat, mezara dikkat, site'e dikkat. Site ölü. Pit pit.
Pit pit pit.
2 3 hit yedi ben yani gene benden.
Sol sol.
Bomba imha
Ali. Ali Osman.
Abi bana sesleniyorsanız duymuyorum ben.
Bomba bölgelerini koru.
Şarkı içinden söyle oğlum.
Evet tamam.
<laughs>
<laughs> Bir biri bir biri daha.
Barış Manço kılıklı adam şarkı söylüyor. <laughs>
3 buçuğa bomba.
Oy. Bir tane daha var, bir tane daha var.
Çık geri çık. Gelsin çık.
Sal bana, sal bana, sal bana.
Bağlantı için bir var.
Şadi oradan seni has diye vurması yok mu peki?
Bok çukuru galiba,
Var tabii ki de, niye
Aa,
yanlış mı gördüm?
olmasın?
arabaya yat. Karı B'ye giriyor, stok karı. İki vurdum da alma.
2 kişi.
İki vurdun hangisiydi ama?
Öldü. Bunu görmedim kanka, bilmiyorum.
Evet.
3 kişi. Zula kazandı.
Eyvallah. Gelişine kafa attım gelişine.
Bomba bölgelerini koru.
B'yi sal bana kanka.
Oldu.
Bana. Çocuk. B B B B B.
Helalsin oğlum sen.
Tamam, bağlantı. Helal.
Bombayı da erkek oradaydı.
Bağlantı yeşile girdi. Bağlantı yeşile girdi. Oğlum A'ya girdi adam. İkiniz de B'siniz ya.
No 7.
Biri B'ye gidiyor.
Bomba kuruldu.
Mid'den oynayacak Kemal. Şadi mid'e dikkat.
Pitte galiba.
Bağlantıya girmiş olabilir.
Pit pit. Bir tane pit.
Helal. Pit kaldı.
Pit bu.
Pitte canaz.
Bir tane az. Orada hala.
Helal.
Helal oğlum.
Helal.
Aa, yetişemedim.
Olsun.
Konuşun.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Lan monitör kapandı, köpek gene şeye değdi ya. Oo.
Monitör mü gitti? Ne oldu?
Köpek kabloya değdi. Priz gevşek de biraz. Burada güçlü girişler var da garip oluyor. Ha, güzel.
3.5'a bomba geldi. Mid'den rush geliyor. Bana deniyor. Kısa geçti bir. Kısa bakan yok. Eyvah eyvah. Abi kısa sende. Kanka nerede öldünüz?
Adam pitte pitte pitte.
İki kişi.
B yolu bir.
Ya biliyordum ya. Evden girdi.
Nerede?
Al.
Helal.
Nerede abi?
Bomba kuruldu.
Çok güzel yerini öğrendim.
Bombayı kurdu abicim al.
Site mi gittin? Pit mi gittin? Bana mı bakıyorsun?
Hafif makinalı var elinde, dikkat et ona.
Canım 9 ki abi. Osursa öleceğim.
Tabancana susturucu var mı?
Kısadan çıkacak.
Tarayarak alsana.
Tabancayla alsın. Evet. Helal. Yetişti.
Bırakma, belki çözersin 7 saniyede alır.
Aldı aldı yetişti. Helal.
Bomba imha
Helal olsun.
Helal.
edildi. Zula kazandı.
Hadi bu elde alalım da seri bitirelim.
Bomba bölgelerini koru.
Bir el daha girelim.
Rampa 2 7. Niye ölmüyorsunuz ya? Yiyorsunuz o kadar eşek ol eşekler.
B yolu yemedi.
B yolu yedi bir.
Yersin yersen. Tamam ben. Oğlum ne yaptınız lan hepiniz?
Eve gir, eve gir, eve gir.
Rampa, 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 rampa. Sniper uzun bekliyor. Bir tane daha rampa.
Aferin oğlum.
Taş balkon açılıyor.
Bir dakika.
Açılmadı.
Helal.
Bir dakika.
Eyvallah.
Kızılay duydum bir tane.
Tamam abi. Bir dakika bir tane daha var. Oyun dondu.
Adam boiler'dan vurdu beni ya.
Boiler'mış.
Abi bu bilgisayarda bile bu oyun böyle vurulduktan sonra donuyorsa at abi. Oyun yani bilgisayar değil oyunu at çöpe.
Geldi Ali.
Tam orada kanka.
Kör oldum ben onu. A'da bu A'da.
A'da, A'da, A'da.
Aynen.
Bu nasıl müzik dinliyor lan ses kasarak?
Ne bileyim.
Gladio kazandı.
Boiler tutulsaydı ölmeyecek.
Abi ben boiler'ı tutacaktım zaten de baktım A'ya 3 oldu, ben B'ye gittim direkt.
Sen nerede öldün?
Neyse arkadaşlar.
Neyse.
Ben pompalı alıyorum abi.
Bombayı kur ve patlat.
Abi ben B yoluna diyorum.
Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber rekabet oynayacağız.
<laughs> Eren'i alacağım ben hepsini abi.
Sen ne diyorsun lan Trena?
Şimdi
Eren nereye?
biraz kızdığımı söyledim sadece arkadaşlar.
Canım 5 kaldı.
Ali bir
Biraz ona.
yalan attım ha.
Abi ben zaten seni öldürtmezdim ona da.
Hadi bak ya.
Vallahi öldürtmezdim.
Bir can.
Nerede?
Yakın.
Lan lan pit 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 pit. Abi ağaç altı ya. Girseniz aldınız ha. Bir can o da.
2 dedi benden. Oğlum niye ölmüyor bu herif?
Tamam Elena bir can abi. İki tane. Bir can bir can. Bir can.
Ben de bir can.
Eşek vurdum.
Bir tane daha öldü abi Elena.
Zula kazandı.
Helal.
Allah Allah. Herif eşek vurdum ölmedi.
Ya abi bunlar oynamadım.
Bombayı kur ve patlat.
Artistlik yapıyorlar ha bana.
Efsaneye bak. Yazık ya.
Abi oynamadım biliyorsun sen de.
Bot.
<laughs> Seni efsaneye bu et.
Ben nasıl son düştüm ya? Abi bak şimdi tekrar atarsam.
Seni efsaneye boostlayanın ta diyeceğim şimdi. Bana da gelecek.
Aferin lan.
Bizi bilen bilir be abi.
Kemal.
Vallahi vallahi razı olsun.
B'yi arkalıyorum yine. Vallahi lan.
Bu var ses.
Var var var. Balkon balkon pompalı.
Pompalıymış oğlum adam.
Şuna bak ya. Dedim ya abi pompalı diye.
Gel gel B'ye gel B.
Be boş be.
Böyle bir vuruş mu var?
Sövme evlat.
Ama bak yok kesin ben cinlendim bak şimdi neler oluyor. Hay hayat.
Tamam kes sesini.
Yiğit abi bu el al bir haftalık direkt. Babam kızacak.
Bütün slotu mu?
Şadi el al yüzsüz.
Tamam sessiz ol alacağım.
Bir haftalık e-spor City.
Gördüm.
Oyundayım baba. Saymam abi ya. Sıkmıyor sana.
Bana ne oğlum?
Direkt öldü abi sağında
Nerede?
Abi ben
sağında.
Önünde lan önünde.
öldüm.
Aa.
Ya oğlum la konuştum dikkatim dağıldı Ali ya.
Gladio kazandı.
<laughs>
Bombayı kur.
Mid'den girdim, 2 aldım. A'ya giremedik ya vallahi yazık.
Sonra ne yaptım benim sizce niye?
B'ye gelsen aldıydık Ali ha.
Baba bağırmıyor.
Tamam sileceksin.
O ne ya?
Abi bomba patlıyor ben ölüyorum. Yok böyle bir şey ya.
İnşallah adam var.
Yiğit Elena'nın canı bir. Sağa pusmuş olabilir.
Bu arada bu eli aldık ya. Bak adam Kur'an nimet çarpsın.
Hı hı.
Beyoğlu Beyoğlu abi Beyoğlu geldi. Uçan abi abi bana.
Bir tane daha var. Galiba yanlış duymadıysam.
Arkan açılıyor shift.
Doğru doğru duydum.
Arkan açılıyor shift.
Connector abi. Yanlış duydum.
Birisi base.
Duyuyorum çocuk 7.1 var duyuyorum.
Bende de var ama. Duymuyorum.
Ses fake'i veriyor olduğu yerde sabit. Çift gelecek şimdi sen.
Yer mi lan Anadolu çocuk? Bu arada fake vermiyormuş adam.
Solda değil mi lan o?
Aynen baba.
Aynen.
Göstersene alayım canını. Pompalı tek yemem yok mu?
Bu el al bir haftalık.
Pompalının canı az. Aa.
Gladio kazandı.
İkisi de mi pompalı bunlar? Bak bu da şey yapıyor. Ses yapıyor ki duymayayım.
Şu adama şu lafı değil.
Abi kimde pompalı varsa alsın, A basalım.
Bombayı kur ve patlat.
Aldım.
Ben
Tamamdır.
Aldım sikeceğim şimdi.
uzuna hızlı gireceğim uzuna.
Aldılar.
Bende pompalı gibi silah var. Tek atıyor direkt. Şimdi bak ne yapacağım onlara abi izleyin.
Ya bir yandan saate bakıyorum da hemen bitecek diye.
Abi ne?
Kısa uzun. İki tane var. Kısa ölü.
Şu eve bir bak.
Uzun ölü pardon. Uzun bir tane daha var.
Ya böyle bomba ben hayatımda yemedim.
Tek atıyor ya adamın pompalı.
Yiğit abi.
Nerede?
Uzun şey 3 3,5 var abi bir tane.
B bir tane var herhalde.
Pompalı. Elena.
Yiğit abi ev geldi Yiğit abi.
Aferin lan.
Bak kodumun.
Kur yeğenim.
Abi ev duydum.
3,5 kısa.
Geldi ambulans önü.
Helal lan.
Bunlar ya.
Bu eli aldınız oğlum biz de almadınız siz de.
Sessiz.
Aa bu da sessiz.
Bomba kuruldu.
7.1 var.
Kanka ben de aldım ya 7.1 de.
City City.
İki kişi. Zula kazandı.
Süpersin abi.
Yılan Hunter.
Eyvallah.
Abi sessiz messiz de ben duyuyorum yani.
Bombayı kur ve patlat.
Madem 7.1 var siz de duymanız lazım.
Ali sende öyle bir ses var.
Ses kasmak varken neden kendim şey yapayım ki, eziyete sokayım.
Ay 3.5 var abi.
Kısa var. Kaçtım.
B kör gir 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 gir.
Bir de flash milash geldi.
Aferin lan Bahadır.
Yedi bomba da.
Ya traktör ya.
Bomba kuruldu. İki kişi. Üç kişi.
Helal abi.
TK sat.
Şeyde açık oda aşağı atlıyor.
Aşağı indi.
TK sat.
<laughs>
Beyoğlu Beyoğlu abi. Manyak. Pompa iki canım var vallahi.
Veya alırsın sen.
Kasap. Zula kazandı.
Helal yeğenim.
TK niye salmadınız?
Ben bilerek vurmuyorum ki abi siz rank alın diye yanlış anlamayın.
Bombayı kur ve patlat.
<laughs>
Aa, hak ettiniz. Bunu harbi hak ettiniz. Bunu harbi.
Ali sen bir sokarım karşı uçarsın bak.
Hareket nasıl?
Erkeğe bak baser açlamış.
Kim o?
Öldü.
Abi yardım et, yardım et, mit. Nerede o?
Ah be! Bir tane var arabada. Sağda.
De abi 12 canım var yoksa biliyorum.
Ya benim de 10 canım var.
Bak bıçak atacağım şimdi. Kısalım Kemal.
Sen.
Ya şeyde Beyze kanka yemekhane girdi bir.
Araba öldü.
Kanka yemekhane.
Yemekhane var.
Dur dur dur, direkt bıçak yiyecek.
Ya satma şu eli ya.
Çıkıyor dışarı çıkıyor.
Direkt bıçak yiyecek.
Satmayın, seri bitsin. Yeni maça girelim bak, saat 5 oldu.
Direkt bıçak yedi.
İnşallah bıçak yersin. İnşallah direkt bıçak yersin.
Abi sen kur, bu adam direkt bıçak yemedi.
Al.
Yemekhane.
Eder tabii. Ya.
Aa sattın oyun ya.
Gladio kazandı.
Oğlum ne oldu?
Ali bıçağını.
Neyse ya.
Abi 10 canım vardı.
Bombayı kur ve patlat.
Senin onu ölmemen lazım abi. Ben senden bekledim.
Kanka ince bakıyor mu söylesen ya, son kamerası gör. Ben random sıktım oradayım Charlie.
Bu arada Yiğit abi M4 oynasana be.
Abi sat beni sat.
Evet. Alırım. Ya slotta var da almıyorum.
Sol sol.
Abi yerinize mi satmadın?
Bir tane daha var.
Gideyim B oynayayım ya.
Kanka B adam base. Base canı bir helal.
Ali sen de mi artı 7 bastın la?
Abi ne sanıyorsun kardeşim hızlı ya.
Bir tane silah basmış bot.
MBT'ye bastın mı?
Bir tane silah basmış fakir ya.
Abi. Materyal özel teklif çektim materyal için. <laughs> Aa.
Kurun abi ya.
Kaç kere yanda?
Abi hiç yanmıyor ki, direkt geçiyor hepsi.
Allah Allah.
Vallahi ben direkt tekte bastım.
Hepsinde de bir tane bastım.
Bomba kuruldu.
Bot ya. Hepsini basan benim.
Yusuf da tekte bastı. Yusuf da tekte bastı. Benim bir tane arkadaşım var Cenk diye, o da tekte bastı. Kar 98, Mar 98.
Hepsini ben bastım. Ben bilmem.
O da abi, o çocuk da her şeye bastı. Geldi şeyin sesiymiş lan.
Benim lan benim. Ha, yaldır yaldır adam arıyorum her yerde.
Adam kendi base'inde.
Ben de bu kim amına adam. Geldim bana yemek.
Helal.
Zula kazandı. Maçı kazandın.
Benim materyal eksik Ali. Olsa ben de basacaktım da.
Evet arkadaşlar, bugün de botları taşıdık.
Vallahi ben de abi ben de.
Videoyu izleyip yorum atmayı unutmazsanız seviniriz.